Three, two, one.
Herkese selamlar sevgili dostlar, güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz iyi ki varsınız. Geçen hafta inanılmaz şeyler oldu. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın pek çoğu abone oldular. Bildirimlerini açtılar, videolarımızı seyrettiler. Beğendiler, yorum yaptılar. Videolarımız daha fazla e, izlendi. Videolarımıza destek daha fazla geldi ve ben de bu nedenle haftaya başlarken sizlere teşekkür etmek istiyorum. Geçen hafta e, çok konuştuğumuz, ondan önceki hafta çok konuştuğumuz bin abone rekorunu kendi adımıza bin, apo-, bin abone sayısına eriştik. Hatta şöyle söyleyeyim, bin aboneye barajını yıktık, geçtik. Ve, e, haftanın ilk gününde sizlerle yeni bir oyunda, e, umarım tekrar keyifli zaman geçiririz. Bu arada bin aboneye özel, e, söz verdiğim hediye ile alakalı da şunu söylemek istiyorum. E, kanala abone olan, e, videoları beğenen, yorum atan arkadaşlarım içerisinden birine, e, bir hediye vermeyi düşünüyorum. Tam olarak şu anda hani, e, yasa dışı da bir şey, e, yasal olmayan bir şey yapmak istemiyorum. O nedenle onunla ilgili araştırmamız sürüyor. bin aboneye özel bir video yapacağım. Umarım, şuraları lootlayalım bu arada. Umarım herkese hitap edebilecek, e, böyle çok somut değil, daha soyut bir hediye vereceğim. E, insanlar istedikleri şeye ulaşabilecekleri bir hediye olacak. O nedenle takipte kalın. O nedenle videoları seyredip beğenirseniz, videolara yorum atarsanız çok sevinirim. Yani burada artık bin abonenin üzerinde bir kanalız. Bence gelişimimiz inanılmaz. Siz de bunları takip ediyorsunuz. İnanılmaz bir potansiyel, inanılmaz bir kitle, inanılmaz bir kalite var burada. İşte artık, e, bu kitle, bu kaliteyle birlikte artık bambaşka hedeflerimiz var. Artık yeni hedeflere yürüyeceğiz birlikte. Burada sesi duydum. Sesler. Duydum, şurada geziniyor. Elveda. Evet. Darladı ama bitirdik yani. O ne? Binaya girdi, gördüm.
Yani burası biraz karış. O ne? Koşan biri mi var? Bir tane yedi. Bakarken ikinciyi de yedi. Bu evdekine gideceğim. Başka çaresi yok. Ne oluyorsa olacak. Gördüm. Ne yapıyor? A F K mı kalmış? Tam anlayamadım ama muhtemelen bilemedim. Ya hocam ne darladın bizi, mahvettin ya yarım saattir. Da tuttun. Görebilir miyim? Gördüm ve geçmiş olsun. Güzel bir kill oldu bence. Şu ana kadar maç fena gitmiyor. Şurada susturuculu biri var. Milleti darlıyor. Tam onu bir çözebilirsem. O ne? Şaka yapıyorsun. İnanılmaz. Bence benim kapasitemde, benim seviyemde bir, biri için inanılmaz bir vuruştu. Çok keyif aldım şu anda. Adam bizi bitirecek. Adam bizi bitirecek bir şey değil. Video çöp olacak diye çekiniyorum. Şimdi çok güzel. Çok güzel. dört kişi kaldık. Buraya kadar da çok keyif aldım. E, yani maçı sona götürmek istiyorum. Buradan ne var orada? Gördüm. A V M. A V M. Bakma öyle. Gidersin. Burada bir şey dönüyor ama çok da risk de almak da istemiyorum bir yandan. Şu nedir? Sen kimsin? Tamam. Devam, devam, devam gidelim aksiyona. O ne? Duydum birisi koşturuyor da sağa sola. Bak. Bak. Yani maçın sakin giden maçın şurada birisi koşturuyor. Duydum. Son anda adam da bana dönüyordu bu arada. Hemen sese doğru bence hareketle gidelim arabayla.
O ne? Tamam, güzel sprey. Güzel sprey. Adam bizi arkalamadan buradan topuklayalım. O ne? Yolunu kaybetmiş bir botçuk. Onu da aldıktan sonra böyle yolumuzun üzerinde o nedir abi? Koşan biri mi? Oo. A V M'den koşarak kaçamazsın. Çok güzel. Tek. Tek. A V M. Abi şurada çatışıyorlar. Gördüm. O bir tane yedi A V M'den. İki tane yedi. Çok güzel. Gelene bakacağım. Yani lootumuzu yaptık. Şuradan o ne? Gördüm. Gördüm. Bak. Bak pusucuya bak. Alacağım hemen. Maçın başı zaten. Gördüm. Güzel sprey. O da iyi vurdu yalnız. Az daha götürüyordu beni. Böyle alalım hemen. Oo. Tamamdır. Ve hemen seslere doğru gitmek istiyorum. Maç fena başlamadı bu arada. Şu sağ taraftan sesi aldım ama tam emin değilim. Gördüm. Bir. Kötü. Dur şurada yerinde. Oo. Kili görmedim bu arada. Kendi kendine oldu. Hadi gel. Hadi. Darlıyordun az önce arkadan. Bak. Kötü. Kötü iki. Allah'ın hakkı üçtür. Allah'ın hakkı üçtür. Hemen şuradan alana. Alana gidelim. Ya hocam ne darladın. O kötü yerde indim. Ama o da kötü yerde kaldı. Hemen alana, hemen alana.
O. Çok güzel. Tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Hem güzel indik hem kill'le başladık. Bir ses daha var sanki. Geliyor. O. Adam ayı silah bulamamış. Zavallı. Son yolculuğu oldu. Sesleri aldım. O ne? Adam eğimi koymuş götürecek bizi ya Allahsız. Tamam hocam. Ver onları. Gördüm. Adam evden çıktığına pişman oldu bu arada. Sesi duydum. Adam öyle umarsızca koşuyor ya. Bak. Hocam burası Miramar. Ya şurada çatışıyorlar. Hani bir türlü göremedim. Bilmiyorum hani videoyu izlerken sizler fark ettiniz mi adamı ama. Çok iyi. İnce. İkincisi de çok iyi. Bence bu mesafeden çok iyi. Şuradan çatışma sesi. Bir tane yedi. Bu mesafeden. Kötü. Kar doksan sekiz. İnanılmaz. İnanılmaz güzel bir keskin fight'ı oldu. En azından benim için. Nerede? Ortalık karışık. Baba bak bak. Bak. Sinsirella'ya bak. Burada biri var mıydı? Şurada şu birkaç kişiyi bitirdi. Şu adam abi. Tamam. Güzel sprey. Yani alan gördüm. Ya burada milleti ne darladın hocam ya. Şu sağdan bir korkuyorum ama bunu alacağım öyle bir açıdan. Tamam. Tamam. Şu sağdan bir korkuyorum. Çok temiz. Çok temiz. Kar doksan sekiz.
Son adam. Yani bootcamp gördüm bu arada. Tek. Tek headshot. Oyunu alıyorum. Oyunu alıyoruz. Kazanıyoruz ama açık konuşayım. Ee, çok yüksek, keyifli bir maç olmasa bile son vuruş bence çok güzel oldu. Dostlar bu e, maçı en azından e, Max Adrenalin Full Aksiyon kısmına koyabilirim. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki maçta görüşmek üzere.